Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili ikizler burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili ikizler, bakalım neler göreceğiz. Şu şekilde göstereyim. Ne kadar görünüyor bilemiyorum ama inşallah görünüyordur. Evet arkadaşlar, şimdi dipten başlarım. Hayatınızda ne bu kadar karamsarlık ve ikiye bölünmüş, o dipte kalıyor, o geçmişte kalıyor ama böyle bir ikilemde kalmışsınız ve bir karamsarlıkta kalmışsınız. Sanki böyle hayatınızda o yola mı gitsem, bu yola mı gitsem diye, ama tabii ki seçimler sizin. Bazı şeyleri arkada bırakmak gerekiyor hayatınızda. Siz de bunu yapıyorsunuz. Kalbinizi, yüreğinizi böyle bir karartmışsınız. Yapmayın bu şekilde. Yani hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Neden hayat hep benim üstüme geliyor? Sanki böyle bir şeye girmiş gibisiniz. Böyle bir karanlığın içine girmiş gibisiniz. Bakın zor dönemler, e, çünkü üst tarafı o kadar aydınlık, ferah ki üzerinizde taşıdığınız yükler bile bitiyor. Anladınız mı? Yani bu şekilde yükler bile bitecek, böyle bir rahatlamaya gireceksiniz. E, burada arkada böyle birbirine girmiş insanlar var. Sanki size üzen insanlar böyle bir ilahi adalet oluyor gibi. Yani e, burada sizi üzenlerin sanki böyle üzüleceği bir şeyler olacak gibi. Ha, bunları da duyarsanız bakın ne oh deyin ne vah deyin. Bırakın herkesin ne hali varsa görsün. O şekilde diyeyim size. Evet, birine o kadar bağlanmışsınız ki belki de hayatınızda ilk defa oluyor bu, bilmiyorum. Çünkü o kadar büyük bir böyle insan hani böyle eliyle ayağıyla böyle sarmalar mı? Hani böyle eliyle ayağınızla böyle sarmalıyor gibisiniz. Evlattır, eştir, sevgilidir bilemiyorum ama o kadar e, koruma kollama bir içgüdüsüyle davranıyorsunuz. Belki de yani e, bu bir kişi değildir, bir iştir, bir okuldur, bir yurt dışıdır. Böyle bir şeye böyle bütün her şeyle dört elle sarılma gibi bir şey var arkadaşlar. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, burada şimdi hmm, uzakta olan bir kişiye o kadar hasretsiniz ki.
Öyle bir bakışınız var ki. Yani burada ikili ilişkide acaba çok yakınınızda da çok uzak mı hissediyorsunuz kendinizi? Çözemiyor musunuz o kişiyi acaba? Öyle de olabilir bakın. Şimdi uzakta olan da olabilir. E, bilemiyorum. E, hani böyle bir hasret var. Uzayıp giden bir hasret var. Özlem var. E, yani o şekilde. Evet, geçmişte bazı konuları hafife almışsınız bakın. Hayatı öyle bir yaşamışsınız ki hafife almışsınız çoğu şeyi. Ama e, ben bunları ya da ben bugünleri düşünemedim. Keşke böyle olmasaydı dediğiniz e, buradaki amblemlerde çok fazla keşkenizi gördüm. Zaten en kötü şey de o keşkelerdir. Yani bir affetmek mi, bir geriye dönmek mi, döndürmek mi? Hani burada üst tarafta yarım bir kalp olduğu için söylüyorum. Hani bunun gibi bir şey var gibi. Bir tamamlanamamış bir aşk hikayeniz mi var sizin? Hani böyle tam hani kavuştuk derken bir şey mi oluyor? Bir tamamlanamamış, yani böyle sanki bir ayrılık yaşanmış. Hani onun hatası mı, benim hatam mı? Hani böyle orada o yarımlıkta bir tamamlama istiyorsunuz gibi. Ha, bu tamamlama olur mu? Tabii ki onu zaman gösterir size. Ben de bilemiyorum ama burada bir yokluğunu hissettiğiniz bir olay ya da birisi sizin o kadar yokluğunuzu çekiyordur ki bak bu da olabilir. Bunun için böyle de görmüş olabilirim yani o şekilde de olabilir. Ee, bir şeyleri böyle hayatınızda yeni başlangıç, yeni proje, yeni iş böyle bir sağlamlaştırmaya çalışıyor gibisiniz ama hani böyle rüzgarda savrulan yaprak olur ya, onun gibi onu mu yapayım, bunu mu yapayım, şunu mu yapayım, sanki rüzgarda savruluyorsunuz. Ya bana diyebilirsin ya abla ben bir haber bekliyorum. Bu haber geldiği zaman her şey netleşecek bende dediğiniz bir şey de olabilir. Bu da olabilir. Hani o haberi beklerken belki ruhunu savruluyor, içini savruluyor, kendini savruluyorsunuz. Hiçbir yere kendinizi koyamıyorsunuz. Belki bunun gibi de bir şey olabilir. Şimdi ben üst tarafları temiz gördüğüm için o kadar ayrı bölgelerde temizlik var ki bazı şeyler sanki senin elinde. Öyle söyleyeyim. Senin elinde bazı şeyler. Yani başlamak mı, izin vermek mi, devam etmek mi? Belki bunlar senin elindedir, bilemiyorum ama ben çok temiz gördüm, çok net gördüm. Böyle bazı insanlara karşı bu çok yakın, göbek bağı olan insanlar. Arkanızı dönmüşsünüz, affetmek istemiyor gibisiniz. Kardeş midir, aileden biri midir, akrabamdır ya da çok sevdiğiniz bir insan mıdır bilmiyorum.
Arkanızı dönmüşsünüz. Sanki affetmek istemiyor gibisiniz. Çünkü onlar benim hakkımda çok fazla dedikodu ve yalan söylemleri var dediğiniz bir süreç gibi bu. Hayırlısı olsun inşallah. Ama dediğim ilahi adalet bu şekilde. Evet, şimdi o ilahi adalet işlediği zaman senin özgürlüğün, senin beyaz güvercinlerin uçacak. O söyleyenler de belki kendi söyledikleri sözlerin altında ya da bir mahcubiyet ya da bir özür dileme, ama bağları öyle bir koparıyorsun ki ona fırsat vermiyorsun. Ya bunlar e, benim hayatımı düşünmeden bu şekilde konuşan insanlar, ben onları affedemem dediğin bir şey de olabilir. Bu şekilde de olabilir, bilemiyorum. Evet, şimdi. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Burada bazı insanlarla bağlarını kuvvetlendireceksin. Yani burada sanki bir noktadan bir noktaya gideceksin. Ee, bilmiyorum, bir ilden bir ele, ile, bir evden bir eve, bir değişim, bir rahatlama, bir ferahlama yaşayacaksın. Evet, benim istediğim buydu. Bunu da elde ettiğim bir e, süreç dediğin gibi bir şey var. Ama e, şöyle söyleyeyim, yeni başlangıçların olacak. Demin de dediğim gibi her şey senin elinde. Dağ ardından gelecek haberlerim var. Dağ ardından, uzaktan gelecek haberlerim var. Kağıtlarla, evraklarla ilgili de temiz haberler alacaksın. Ya olmaz işte, bu sefer olmaz, bu sefer kurtaramam ya da bu sefer gelmez dediğin kağıtla, evrakla ilgili temiz haberlerin var. Ee, burada e, bu müjdedir, rahatlamadır. O şekilde bir kişinin de bir sırrı çıkacak ortaya bak. Hani böyle bir şey var, bir şey duyacaksın. Anladın mı? Ee, ve yeni başlangıçlar derken yeni başlangıçlar bak, uzun bir yolun var. Aşk hayatın olabilir, iş hayatın olabilir, e, yükselmelerin olabilir, terfilerin olabilir, parayla, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Bu yeni başlangıçlar uzun sürecek olan. Belki bir ilişkin var yeni, evlilik uzun. Belki küçük bir dükkan açmak istiyorsun, uzun. Belki emeklilik evrakını veriyorsun, bilmiyorum. Ya da bir pasaport işin, bilmiyorum. Ya da mahkemeyle, cezaeviyle, onunla bununla bir işlerin vardır. Burada temiz evraklar gelecek. Yani böyle oh be bu sefer de kurtardım dediğin bir müjde yaşıyorsun. Hayırlısı olsun inşallah. Evet sevgili dostlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, küçük bir beğeni, yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.